Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle Minecraft zamanla daha da korkunç olacak. Önceki videoda Yusuf Emir.
Efendim.
Can ben videoyu kaç dakika izliyoruz?
Video beş like istiyorum, beş bin.
Aynen öyle canlar, lütfen bu video çok üzerinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde bu videoya bunun gibi daha sık video gelecek. Lafı fazla atmayalım. Hadi videoya geç. Oğlum bak ne buldum.
Bu ne?
Bu yaratık yakalamaya yarıyormuş. Deneyelim. Aha!
Allah Allah.
Lan köylüyü aldım.
Lan aha.
Aa çok iyi, taşıyabiliyoruz.
Seni seni aa seni alamıyorum.
Bu arada Hüseyin merkezde bir şey var. Onunla savaşmamız gerekebilir.
O ne? O ne hocam?
Ben direkt balta yapıyorum bu arada. Hatta çalışma masası koyayım şöyle. Hop, bir, orada demirler var. Demir malzemeler mi yapsak? Ne oldu? He.
Kuyruk, sakal.
Sakal kuyruk var bende. Nasıl? Şöyle. Lan vurmadım. Bu hangi mod ya? F beşe basıyorum. Bir daha F beşe üç defa mı bir şey yapınca böyle şey oluyor. Yani etrafta dönüyor kendi kendine. Lan oğlum. Bu ne? Şimdi Hüseyin ben bir demir kazma yapalım diyorum. Demir balta yapalım, öyle savaşalım.
Tamam.
Hop, fırın yaptım. Isıtmaya bıraktım.
Şöyle balta yapalım hocam hemen kendimize tak.
Meşale al. Gece gerekebilir. Oğlum al meşaleyi. Kardeşim bir gider misin? He?
Ya bu ne harbiden ya bu sen ne lavuk?
Lan tek... Anne!
Lan şeker mi?
Şeker çıktı. Yeniyor mu bu? Aa yeniyor.
Şeker mi şaka mı?
Oo hızım arttı.
Anladın espriyi.
Evet.
Uuu, su.
Hmm.
Hocam odunları bir kıralım ya bir.
Lan demirlerimi ne yaptın?
Ha ne demiri ya? O ne, o ne öyle?
Bence ben tahta baltayla bunu öldürürüm ha.
Yeniyor mu? Kimi öldürürsün?
Merkezdekini.
Ben şimdi onu indireceğim. Sen rahatta kal hocam.
Dur ben bir demir balta yaptım. Gidiyorum oraya.
Ben de ya, ben şunları da ısıtayım da bir.
Ben bir öldürem onu ya, dur. Aa burada buğday var. Yemek ye. Ağzıma ısırdım kazara. Aa.
<laughs> Bekle lan.
Aa bu saldırgan değil ki.
Lan.
Aa korku arttırıcı var.
O ne öyle?
Aa bu köylerden çıkan şekerli oluyor. Gel. on beş tane istiyor.
Oğlum yedin.
Yeme, daha bir sürü köy var, onları öldürelim.
Oğlum farklı farklı. What? Garip şeker geldi bir tane. Wrapped şeker candy.
Onlar bir işe yarıyordur belki. Öldür bunları, öldür öldür öldür.
Lan şeker gelmedi.
Kaç şekerim var?
Ee, üç. Artı bir tane de dört.
on beş tane. on beş tane olunca korku arttırıcı alacağız.
Bak şeker dört oldu hocam.
Bende şu an yedi. Hop.
Oğlum ilk başta böyle çıkmıyor sanıyorsun da sonra şey yapıyor. Çok geç veriyor şekeri.
Çok geç geliyor, çok geç. dokuz, on. Kaç tane var demiştin?
O sekiz artı iki tane Wrapped candy var.
Tamam ver bakayım. Gel bakalım. Korku arttırıcıdan alalım ya, ne işe yarıyormuş. Şimdi bir korku arttırıcı aldım. Bunu nasıl kullanıyoruz? Aa yeniyor bu. Dur bakalım bir. Oğlum ne oldu?
Oğlum ne oluyor?
O ne lan? Oğlum sen ne oldun?
Ne? Ha bu ne?
Bende bir şey yok.
Oğlum.
Bende bir şey yok.
Lan oğlum sakalım çıkmış. Niye bu bir de bu kafam niye bu?
Aa zombi var. Ne bu? Beni öldürürsen sana... Aa! Bunu öldürsek korku arttırıcı. Aa vuramıyor.
Hile. Ya hile yapıyor. Vuramıyoruz ki. Hile var. Hile bana ne bana ne bana ne.
Dur lan aklıma geldi. Gel buraya. Gel buraya. Şey yap. Ee, demirin var mı demirin?
Sıtılıyor orada. Oğlum bu tipim ne ya?
Ne yapalım biliyor musun?
Yaşlandım ya, benim pembe bir sakalım var artık.
Oğlum o tip ne harbiden, dur. Şöyle e, bir tane kürek yapacağım. Odun lazım. Oğlum bu köyler çok korkunç gözüküyor lan. Aa sese bak. Oğlum ben...
Amanın.
Oğlum o tip ne ya Allah'ın. Bir şey ciddi alamıyorum şu an seni.
Kardeşim bu tip gayet yakışıklı. Bir kere sakalı pembesi, hiç sen pembe sakal olan biri gördün mü?
Gö bu ne, bu nasıl kürek lan? Sanki şey gibi. Gürz gibi duruyor. Şimdi bir soru. Bir zombi kaçıncı bloktan aşağı atarsan ölür?
Hmm, bak interesting bir soru. Bilemem kardeş.
Senin sen sen M L G Pro'su değil misin oğlum?
Çünkü onlar
Senin bilmen lazım bu tarz şeyleri.
Ha, M L G Pro'suyuz da yani. <laughs> İşte.
Emekli oldun sen artık.
Yok, emekli değilim. Hala gelsen hala senden daha iyi M L G yaparım da.
Şimdi çıkıyorum ben yukarı.
Çık bakayım.
Kaç blok çıkmam lazım harbiden? Sen kaçıncı kattasın?
Ben şu an F üçe bakıyorum. Kat nerede yazıyor hocam?
Solda blok yetmişinci katta mısın?
yetmiş. Evet, aynen yetmişinci kattayım.
Bence kırk blok işe yarar ya.
kırk blok bence işe yarar mı? Deneyelim. At bakayım. At, gönder hocam, gönder.
Lan! Lan üstüme geliyor.
Gönder gelsin, bu ne?
Aa!
Ne oldu? Lan sen mi git?
Yerine ışınlandı. Canlar biz böyle şeylere gelemeyiz. Onun için. Hadi. Aha! Öldürdüm.
Ne oluyor?
Oy. E şeker art. Korku arttırıcı nerede? Aa burada. Geldi geldi geldi.
Götür ye, ye bakayım.
Hadi bakalım. üç, iki, bir. Oğlum ne oldu lan sana?
Oğlum boynuzu falan var. Bu ne lan? Bu kas ne?
Oğlum ben de... O, o oha be, kafan ne kadar büyük.
Benim kafam niye bu kadar küçük ve boynuzu? Oğlum saçım var la arkada. Bu ne?
You are more flexible.
Saç. Sa
Aa kuyruğun falan gitti.
Oğlum haste art speed mi? Sen ne diyorsun dayı?
Oğlum çok... O ne? Oğlum yukarıda mağara parlıyor.
Ne?
Yukarıda mağara var. Meşale var içinde, parlıyor.
Hadi canım.
Oraya çıkabilir miyiz?
Baba koşanzi.
Oğlum oraya çıkamazsın ki, düz duvar orası.
Oğlum yukarı. Haste'i boşuna mı vermiş bize bu oyuncağız?
Ben odun kırıp çıkalım diyorum.
Ben de odun kırayım ya. Niye bununla uğraşıyorum?
Yani en mantıklısı o başka. Oraya kaç blok? otuz blok yeterli olur bence oraya. Bence merdiven gibi yapalım yolları. Dur şuradan çıkarız. Tamam ben yapıyorum senin yol.
Ben çıktım bile.
Dümdüz koydun değil mi alt? Aşağı düşsek ne olacak?
Aşağı düşsek atladı. Oğlum bu ne?
Ne var oğlum? Bu ne lan?
Amazing birisi var.
Oha.
Yalnız dayı biraz kaslı birisi gibi galiba ben.
Ee, odunum dur kalkan yapayım.
Yap sen, benim e, crafting table her şey var bende. Bana yaparsan.
Al. Oğlum düştüğünden daha korku.
Nereye at?
Arkana at, aşağı attım, aşağı şuraya.
Lan nereye attın? Lan ha.
Gözükmüyor ki dokudan. Bunu alabilir miyiz oğlum?
Tek atarım bak, manyağım lan ben.
He.
Manyağım lan.
Oğlum bunun canı fazla. Oğlum vuruyor bu. Sese bak.
Oğlum o...
I, I, I.
Bu kim dayı?
İndir şunu.
Oğlum sen öldün gibi.
<laughs> Öldüm.
<laughs>
Öldüm ben. Öldür şunu.
Lan yardım et!
Ne oldu sana?
Ne oldu? Ölüler diyarına gittik geldik.
Vallahi köylü şekeri yerim. Gel bakayım.
Yardım et lan, nasıl vuruyor? Lan nasıl vuruyor? Burada nasıl vurabilir?
Dur.
Böyle bir şey olamaz.
Öldürdüm, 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 öldürdüm.
Ya yine ölüler diyarına gittik hocam ya.
Hadi. Öldürdüm.
Merhabalar.
Bir şey çıkmadı mı?
Çıkması mı gerekiyor?
Bilmem.
Allah Allah, ilginç. Ha oğlum ya ben bir şey söyleyeceğim ama. Yeni gelen bir şey benim direkt envanterimde olması gerekmiyor mu? Ta nereye gitmiş? Yani o ilk slotta değil. Ta şey gitmiş.
Ne gelmiş?
Şöyle arttırıcı yiyeyim mi?
Ye bakayım.
Yiyeyim.
E, bence bir şey olmadı.
Ey oğlum. Nasıl olmadı? Gel buraya, arkana bak.
Lan!
<laughs> Tek attık.
Tek yedim lan. Bir tane mi var ondan?
İki tane var da ikisi de benim.
Bir dakika, sende niye iki tane var?
Hadi gel kapışalım hocam.
Tamam ver bana. Oha! Oluç ama o sıfatla çok komik duruyorsun biliyor musun?
Ha? Ha, nasıl bak arkada sakal. Yaşlandık hocam. Buyurun.
Versene.
Onu kullanmıştım, onu veriyorum.
Oğlum bayağı iyi lan. Özelliği ne? Withering Touch.
Ol.
Kaç canın gitti? Oha!
Ya kardeşim illa diyorsun ki gel beni diyorsun, öldür diyorsun, döv diyorsun yani anlamadım ki.
Tamam tamam vurma vurma vurma. Tamam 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 tamam.
Ama öldün ki şu an, vurmama gerek yok, öldüm bu arada. Geçmiş olsun.
Uh.
Nasıl ölmedin?
Neyse yapacak bir şey yok. Aha! Boss var bir tane daha.
Lan bu ne? Oğlum şu canlandı mı lan acaba?
Buna vuramıyoruz ki ama. Vurabiliyoruz mu ona?
Allah.
Aa! Lan vurabiliyoruz.
Lan kalkanım yok.
Abi ben sana korku arttırıcı aldım ama yakışır mı bu adamlığa ya?
Adam çok sinirlendi oğlum. Sülalesini katlettik lan.
Bana mı sordu sülaleyle uğraşırken?
Ya bana da sormadı da yani hocam, baktığında adamın sülalesi gitmiş oldu bu sayede.
Bir buçuk öldüm.
Oo, wow, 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 wow. Baba kaçar.
Sen ölme, sen ölme, sen ölme.
Baba kaçar.
Canı fullenecek oğlum. Öyle kaçma.
Ya hocam o iş bende, sen rahat ol.
Maske bir işe yarıyor mu bari?
Amanin.
Abi ben senden ama güçlendirici aldım ya.
Dost bildiklerimiz düşman olmuş be.
Ya bir kalbim var.
Oğlum ama bu adam çok sinir bozucu ya.
Oğlum imkanı yok.
Yok nasıl imkanı yok oğlum. Ölüyorum. Yardım.
Tamam. Yetiştim.
Dayan geldim.
Sen de yetişmeye çalış.
O iş bende hocam. Çık.
Onu öldürsün artık.
Nereye öldürüyorum oğlum? Ne oluyor lan?
Aa!
Bu ses ne?
Bilmiyorum. Lan oyun çö- oyun çöktü.
Nasıl? Nasıl hoca? Oyunu bitirdik. Bugün oyunu bitirme videomuzun sonuna geldik.
Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.